Herkese merhaba. Geçen gün kestiğim takımı bugün dikiyorum. Biz kadınların isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok. İlk önce iki omuzu alıyorum. Sonra ardından kolları takıyorum. Tam bu sırada her zaman olduğu gibi masuram bitiyor ve Deniz oradan beni izliyor. Kolları taktıktan sonra iki yanı kapatıyorum. Ben bunu gömlek kalıbından çıkarmıştım ama önü ortayı ayırmamıştım. İyi ki de ayırmamışım. Düğmeyle uğraşamazdım. Fazlalığı tam ortadan bir dikişle kırdım ve ütüledim. Oldu mu sana pat. Sadece yaka kısmına düğme diktim ve çok güzel oldu. Pantolonu da zaten biliyorsunuz. Ön ağları yaptıktan sonra iki yanları da dikiyoruz ve sana oluyor pantolon. Bu sefer lastiği sonradan ekleyeceğim. Böyle daha rahat oluyor. Kemeri diktikten sonra lastiği geçirdim ve ütüledikten sonra çok güzel oldu. Sanki üzerimde yok gibi bu kumaş. Yaz boyu bunlar moda olacak. Bu hafta da gidip başka renklerini almam lazım. Videomu beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bütün beğeniler benim için çok değerli. Görüşürüz.